Merhaba arkadaşlar. Elimde şöyle bir haşere kovucu, fare kovucu diye piyasada satılan Fast Repeller isimli üç yüz altmış derece olduğunu iddia eden piezo buzzer bulunan, üç tane piezo buzzer bulunan bir şeyimiz var. Aletimiz var. Bunu daha önce ben dokuz voltluk adaptörü arızalandığı için şarjlı bir şekle sokmuştum. Ne yaptık? Yine aynı T P kırk elli altı şarj modülü. Bir tane on altı on sekiz altı yüz elli pilimiz, bir tane de M T otuz altı sıfır sekiz gerilim yükseltici modülümüz var şurada. Onları ilave ederek e, şarjlı hale getirdim. Ancak şu üzerinde bulunan anahtar seçici anahtar e, on test yazıyor. Ben e, on off olarak algıladım. Çalışma durma sürekli enerjide kaldığı için pili çok, çok e, uzun süre gidiyor ama yine de çabuk bitiriyor. Onun için şöyle e, anahtar aldım. Bir tane anahtarı buraya uygulayarak bunu artık açılır kapanır hale getireceğim. Anahtarı şimdi normalde pil pilin önüne de koyabiliriz. Ancak pilin önüne koyduğum zaman pili te-, şarj ederken anahtarı aç-, açıp kapatmamız gerekiyor. Bunun için ben direkt, e, ka-, karta, e, girdiği, e, giren yerde yapacağım. Şu uçlarını çık-, açmıştım ben, kabloyu ayarladım. Fazla video uzun sürmesin diye. Hemen şuraya küçük bir iki lehim işlemi yapalım. Şöyle yine pasta sürüyorum. Anahtarın ayaklarına lehimin hızlı işleyebilmesi için. Şuradan şase aldığından arka tarafından şeyim pilde sökmeye Evet, anahtarımızın devrilme işlemini yaptım. Şöyle içeride kırmızı ışığı yanıyor. Şöyle de teste getirdiğimiz zaman şöyle sesler çıkartıyor. Anahtarımızı kapattığımız zaman da tamamen kapanmış olacak. Yani bu uygulamayı artık çoğu yerde gerçekleştiriyorum. kırk elli altı ve M T otuz altı sıfır sekizi daha sık kullanıyorum. Şeyin üzerine anahtarı konumlandırabilmek için şu üst tarafına sekiz milimetre bir çapında bir delik açtım matkapla. Şimdi oraya hafif bir sıcak silikonla, yani sıcak silikonu da bizim son zamanlarda kullandığımız çok şey bir alet oldu. Kurtarıcı bir alet gibi oluyor. Şöyle bir silikon yapıyorum şöyle. Evet. Evet, şöyle açılıp test moduna getirelim yine. Şöyle kapanacak. Küçük bir sıcak silikon yapmak istiyorum. Şöyle. Arka kapağını kapatırken büyük ihtimalle donacaktır. dokuz voltluk adaptör şu arızalanmış bu cihazın. Tekrar bir dokuz voltluk adaptör buluncaya kadar dedim. Hani biraz daha seyyar olsun. Bu şeylerde özellikle yine ülkemizde artan Kırım Kongo kanamalı kene saldırılarından açık alanda şeye kullanabilmek için, ha faydası var mı yüzde yüz emin değilim ama yine de tedbir tedbirdir. Yani böyle şeylerle de uğraşıyorsanız kafanı böyle şeylere yorabiliyorsunuz bazen. Yani beş voltluk powerbank'le de bunu çözebilirdik ama böyle şeyli olması, şarjlı olması Şarjımızı taktığım zaman gördüğünüz gibi şarjımız oluyor. Düğmeye bastığım zaman da çalışıyor. Açıp kapatabiliyoruz İstediğimiz zaman. Dediğim gibi pil modülün pilin arkasına yaparsak anahtarlamayı şarj etmek için de şey yapmak durumunda kalacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.